Hazreti İsmail, Hazreti İbrahim'in oğlu olarak doğdu. Doğumu ailesinin hayatında bir dönüm noktasıydı. İbrahim'in teslimiyetinin, Hacer'in sabrının sonucu Allah müjdelemişti Hazreti İsmail'i. Çocukluk yılları daha çok çöl ikliminin sertliğinde az ama öz kaynaklarla geçen bir büyüme dönemiydi. İsmail küçüklüğünden itibaren çalışkan, yardımsever bir evlat olarak gelişti. İbrahim, Rabbinin emriyle Hacer ve küçük oğlu İsmail'i ileride Mekke adıyla anılacak olan çölde bir vadiye bıraktı. Hacer, başlangıçta su ve yiyecek bulamamanın çaresizliği içinde kaldı. Oğlunun ağlamaları ve güneşin kavurucu sıcağı altında gece gündüz beklemek zorunda kaldı. Umutla su aramak için Safa ile Merve tepeleri arasında defalarca koştu. Bir tepeden diğerine geçerken durup ufku taradı ve her adımında Rabbine yalvardı. Bir koşu sırasında İsmail'in ayaklarının dibinden su fışkırdı. Zeminden çıkan su durmaksızın akmaya başladı. Hacer suyu görünce emeğinin ve sabrının karşılığını almıştı. O pınarın etrafında sular toplanıp toprak yeşermeye başladı. Bu suya Zemzem denildi ve Hacer ile İsmail burada yeni bir hayat kurdu.